Merhaba arkadaşlar, cümleten hoş geldiniz. Uzun süredir beklediğim bir makine sonunda geldi. Neredeyse bir ay kadar bir zaman oldu. Açıkçası uzun zamandır beklediğim ve merak ettiğim bir üründü Kemei'nin km 2812 ürünü. Toplamda 150 lira gibi bir fiyata mal oldu. 133 lira ürünün kendisi, 20 lira da kargo. Banggood'un güzel yanı, ürün size geldiğinde ayrıyetten bir vergi parası ödemiyorsunuz. Vergisi de içinde oluyor. AliExpress gibi değil. Gelin hep beraber fazla zaman harcamadan ürünün kutu içeriğine bir bakalım arkadaşlar. Cihazın iki önemli özelliği ön planda. Birincisi karbon çelik bıçakların olması, ikincisi ise hızlı şarj. Karbon çelik bıçaklar çabuk bilenir ama çabuk da paslanır. Bu yüzden kuru tutmak çok önemli karbon çeliği. Cihazın kanca yeri dahil tüm gövdesi plastikten yapılmış ama çok ucuz bir his vermiyor. Yalnız yere düşürmeye gelmez. Kutudan öyle çok fazla malzeme çıkmıyor. 3 tane tarağı var, bir tane temizleme fırçası ve küçük de bir yağ çıkıyor içinden. Bu cihazı daha çok ense tıraşı düzeltme makinesi olarak düşünebilirsiniz ama saçınızı çok kısa kesiyorsanız onun için de kullanabilirsiniz ki zaten ben onun için aldım, çok kısa kesmek için. İlk deneyimlerimden bahsedecek olursak cihazı taraklı ve taraksız olarak kullandım. Taraksız olarak gayet başarılı buldum ama taraklı olarak kullandığımızda eğer tüm saç için kullanacaksak, enseyi düzeltmek için vesaire için kullanmayacaksak tarakları çok küçük olduğu için, zaten ağzı da çok küçük makinenin, çok fazla kıl birikmesi oluyor ve bu işimizi gayet zorlaştırıyor. Ama saçı çok kısa kesmek için taraksız olarak kullanırsanız işini gayet de iyi gören bir cihaz. Bu videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşene kadar sağlıcakla kalın.